Çünkü ben dikkat edin, burada sadece onların şeyleri var, afişleri var.
Çok teşekkürler. Şahintepe Halk Dayanışması'ndan bir başka kadın, Sabite Yüce.
Biz de Şahintepe Dayanışma Derneği olarak buradayız. Desteğimizi her zaman vereceğiz. Buradayız. Aynı haksızlığa biz de şu anda maruz kaldık. Şu anda 16 adada bizim orada da yetki alındı ve yıkım rezerv alanı diye yetki alındı ve hiçbir şekilde dilekçelerimiz, davalarımız hiçbir şekilde görülmüyor. Gözü kapalı arka plana atılıp ve istediklerini yapıyorlar. Ve 8 aydan beridir biz bu direnişi sürdürüyoruz. Çünkü 40 yıldır insanlar orada yaşıyor, susuz, yol yok. Belediyenin bize verdiği yıllardır, 40 yıldır, ben 26 yıldır orada yaşıyorum. 26 yıl boyunca belediye araçları bulunmaz, yollar kötü, parklar yapılmıyor. Hiçbir çivi bile dahi takılmamış ve şu anda rant diye, rant adı altında rant olarak satmayı düşünüyorlar ve biz hiçbir zaman Şahintepe'yi teslim etmeyeceğiz. Ve Şahintepe bizimdir. Bizim sloganımız da halkındır, halkın kalacak diye.
Omuz omuza, zulme karşı omuz omuza, zulme karşı omuz omuza.